Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şu iki gündür uğraştığım bir sorun var. Euro Truck Simulator 2'de şu dosya doğrulanamıyor hatası. Gördüğünüz her şey normal. Oyna dedik. Bu hatayı verdi. Şimdi bunun birinci çözümü şu. Kesin çözüm değil bu. İkinci bölümde kesine geçeceğim. Özellikler dediniz. Yerel dosyalar, dosyaların bütünlüğünü doğrula. Yani burada %50, %60'ınızın şeyi sorunu çözülebilir. Şimdi benim burada çözülmedi zaten. Problem de burada başlıyor. Şey yapsın, doğrulasın bir göstereceğim yani çünkü. Bu da önemli bir durum. Bu arada kanalıma bir abone olup like atmayı unutmayın. Ben buna 2 gün uğraştım ya. 2 gün. Yani bir çoğunluğunun burada çözülmüş ama bende çözülmedi. Şimdi başarılı doğrulandı. Kapat. İndiriliyor diyor. Ne indiriyor bu? 18.26'da. Fernbus indirmiş. Ha, bunu onaylıyor. 5 GB bir oyna dedik. Euro Truck Simulator 2 oyna. Yine aynı hatayı verdi. Dosya doğrulanamadı hatası bu. Bunu kapattık. Buradan çıktık. Bunu da kapattık. Geldik bizim Windows güvenliğine. Virüs tehdit koruması diyor. Ayarları yönet. Gerçek zamanlı koruma. Bunu kapatıyoruz. Steam kütüphane. Bunu kapatmamızın sebebi de şu. Defender dosyasını denetlediği için ETS'nin yani dosyasını şey olarak görüyor. Virüs olarak algılıyor. Kabul etmiyor. Bunu yaptık. Bu arada hani oyunu bitirdikten sonra, oyunu kapattıktan sonra şeyi kapatalım. Oyna dedik. Euro Truck Simulator 2 oyna. Onayladık. Kanalıma bir like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her gün akşam 20.45'te Shorts videosu ve düzenli olarak da OMSI, ETS, The Bus gibi simülatör oyunları atıyorum.